I know gold is not enough.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çok sevdiğim bir hikayeyi okuyacağız. Hikayemizin adı Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kız'dan. Yazarımız Sara Şahin Kanat, resimleyen Ayşe İnan. Yapı Kredi Yayınları'na da buradan teşekkür ediyoruz. Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kız'dan. Evet, kitabımı ilk açtığımda böyle bir resim sayfası karşılıyor. Kırmızı başlıklı kız ormanda yürüyor. Gördüğünüz gibi ormanı renksiz bırakmışlar. Çocuklarınızla ya da öğrencilerinizle bu sayfayı renklendirebilirsiniz. Güzel bir etkinlik olur. Yavru kurt sarıldı annesinin boynuna. Dedi: Anne, ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başıma ormana. Biraz dolaşıp hava almaya. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturtturdu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Hele otur da biraz şuraya, önce cevap ver birkaç soruya. Bakalım hazır mısın gitmeye tek başına ormana? Haydi sor, dedi yavru kurt coşkuyla. Peki, dedi anne kurt. Başlayalım birinci soruyla. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna. Yavru kurt beklemeden cevapladı heyecanla. Hazırlıklıydı bu soruya. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluma, hiç görünmeden ona kaçar saklanırım çalılara. Aferin, dedi annesi. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Baktın yatakta hasta bir büyük anne, yanında da alev alev yanan bir şömine.
Yavru kurt yine devam etti. Pek emin bir tavırla. Diyelim ki çok üşüdüm ve acıktım. Bir kulübe bulup başımı içeri uzattım. Baktım yatakta hasta bir büyük anne, yanında da alev alev yanan bir şömine. Kesinlikle girmem içeriye. Kimseler görmeden kaçarım başka yere. Annesi dedi. Bravo doğrusu. Şimdi de günün en zor sorusu. Diyelim ki karnın tok, uykun da çok. Derenin kenarında bir ağaç gölgesi. Kaçırılır mı keyfin böylesi? Annesi bir kaşını kaldırdı merakla. Yavru kurt yine hazır bir cevapla. Diyelim ki karnım tok, uykum da çok. Derenin kenarında bir ağaç gölgesi. Kaçırılmaz keyfin böylesi. Annesi endişelendi bir anda. Aman yavrucuğum, orada dur bakalım, bir hata. Nasıl olur? Göz atalım. Aman anneciğim, dedi yavru kurt. Hemencecik telaşlanma. Bak, bu yazıyı taşıyacağım yanımda. Arkamdaki ağaca asacağım. Sonra rahatça uyuyacağım. Anne kurt afişi okuyunca endişesi yok oldu bir anda. <clears throat> Dikkat dikkat sevgili avcı amca. Büyük anne ormanın diğer ucunda. Kırmızı başlıklı kızın ve ailesinin yanında. Belki biraz şişlik varsa karnımda, inan sadece brokoli makarna. Lütfen karnımı boşuna yarma. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten. Artık tamam, dedi annesi gururla. Hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Şimdi güle güle git. Akşam sakın geç kalma. Sofra soğumasın. Mantarlı pizza. Evet. Dediğim gibi çok sevdiğim hikayelerden. Kitabımızın sonunda da bizi çok güzel parmak kuklalar karşılıyor. Çocuklarınızla bu güzel etkinlikleri yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde kitaplara farklı bakış açılarına daha çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. O yüzden yazarımıza ve yayın evimize çok teşekkür ediyorum. Kitaplarla kalın çocuklar.